Benim şimdi <laughs> tam anlayamadığım bir şey var. Yani biz çok zengin bir ülkeyiz de yani o biçim milyar dolarlar, üç yüz beş yüz milyar dolarlar paramız var da yani benim bizim mi haberimiz yok? Ben bu kısmı tam anlayamadım. üç beş gündür bu yüz yirmi sekiz milyar dolar. Ya abi bir senedir yok bir şey ya. Bunu, bunu <laughs> anlamak için ille siyasetle uğraşmak gerekmez ki. Yok bir şey. Evet, özel sektör mal satıyor, dışarıya para kazanıyor ama adam özel sektör. Yani kendi kasasına koyuyor parasını. Ama devletin bir firma olarak da sattığı bir şey yok ki. Özel sektör dediğin ihracat yapan firma ki ondan da bir herhangi bir vergi tahsilatı yok. Bir K D V'si madevesi bütün her türlü desteğini zaten veriyor onlara. Özel sektör yapıyor devletin desteğiyle. yüzde on sekiz K D V muafiyeti de var. Bütün maliyetlerine göre K D V'sini, iadesini alabiliyor. E, koyuyor bankadaki kasasına. E, devletin senin verginin dışında e, sigortasını kesti, vergisini kesti. Atıyorum herkese, herkese bin lira ya da bin beş yüz lira neyse bir para dağıtıyor. E buna rağmen sen bir senedir, bir buçuk senedir yok yok herhangi bir şey yok. Biz öyle çok zengin bir ülke değiliz arkadaşlar. Bunu bilin, bunu görün ya. Ha inşallah yetişirse eğer iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç o gazdan biraz para alacağız. Oraya kadar dişimizi sıkacağız. Bu arada yüz yirmi sekiz milyar dolar da gidecek. iki yüz yirmi sekiz milyar dolar da. Önemli olan o gidecek parayı bulup şu zamanı bir şekilde finanse edebilmek. Yani bütün bunları görebilmek için bak bir senedir gidiyor. Bir sene daha gidecek. Belki bir buçuk sene daha gidecek. Gaza kadar inşallah birilerine o gaz peşkeş çekilmeden veyahut da birilerine, çünkü böyle bir durum var. Çiftçi nasıl ki çıkacak ürününü daha çıkmadan önce mecbur paraya ihtiyacı olduğu için gidiyor tüccara satıyor. Devlet eğer çıkacak gazını kalkıp da birilerine ucuz fiyattan satarsa o kötü. İhtiyacı olduğu için satacak çünkü bunu başka çaresi yok. Ama satmazsa eğer o zamana kadar bir şekilde gidebilirsek ki inşallah gideceğiz. Gitmek zorundayız. E gidersek orada biraz rahatlarız. Onun dışında yok, yapabilecek bir şey yok. Sonuçta bir şekilde bu ülkenin yatırımları son sürat devam ediyor. E öğretmenlerin gitmeyen öğretmenlerin okumayan şeyle herkesin maaşları veriliyor. Daha henüz tek bir aksama yok. E kısa çalışma ödenekleri bir şekilde bir sene, bir buçuk sene verildi.
Sürekli bir şekilde diyorum, her şey bir şekilde devam ediyor. E kalkıp sen şimdi ha yönetimde evet sıkıntılar olmuyor mu? Oluyor. Hatalar olmuyor mu? Oluyor. Görüyoruz bunu. Kalkıp hiç ehil olmayan insanlara ehil olmayan şeyler veriliyor maalesef. Ama en azından buradan hatalardan dönülebilme becerisine sahip insanlar. Sen gelince veyahut o gelince, şu gelince hata olmayacak mı? Olacak. Çok daha fazlaları olacak belki de. Önemli olan oradan dönebiliyor musun? Değişikliği hemen görebiliyor musun? Yapabiliyor musun? Bunlar önemli. Ha yaparken tabii ki sıkıntılar oluyor mutlaka bazı durumlarda ama yüz yirmi sekiz, yüz yirmi sekiz ne bu yüz yirmi sekiz milyar dolar ya? Geçen gün açıkladı I M F zaten yirmi altı yirmi yedi milyar dolar para zaten bizim kasamızda mevcutta nette duran paramız o kadar. Bu da eksilmiş. Yok, yapabileceği bir şey yok. Yani devletin sana yapabileceği başka bir şey yok. Bu parayı mecbur harcamak zorunda. Harcıyor ki sen bu bir senedir, bir buçuk senedir rahat bir şekilde devam edebiliyorsun. Allah korusun ya, bir Brezilya'yı görüyorsun, öteki ülkeleri görüyorsun, Avrupa ülkelerini görüyorsun, İtalya'yı, şunu bunu. Ben onun bunun, şunun bunun, bak tek kelime onunla bununla alakalı bir şey söylemiyorum. Çünkü biz teknoloji insanıyız, biz taraf bizim, bizim biz parti marti muhabbetlerimiz yok, biz esnaf zihniyetinde adamlarız. Ama teknolojiyi seven insanlarız. E bir şeyleri de görüyoruz, görüyorsun. Görmek zorundasın. Ne olup ne bittiğini. yüz yirmi sekiz milyar dolar, yüz yirmi sekiz milyar dolar. Nerede lan yüz yirmi sekiz milyar dolar? Böyle bir para mı vardı da biz bilmiyorduk? Ya Allah rahmet eylesin, bir milyar dolar borç alabilmek için yalvarıyorduk biz on sene, on beş sene önce ya. I M F'ye bunu biliyor herkes. bir milyar dolar ya. Lütfen. Yani farklı dünyaların insanları değiliz. Farklı ülkede yaşayan farklı tipte insanlar değiliz. Bazı şeyleri görün ya. Yanlış mı? Yanlış. Yanlış olan ne? Bizim biz bizce sürekli birilerinin değişiyor olması. Yani sanki böyle üç beş ay, üç, bir sene, iki sene birileri bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yapamayınca sen çekil başkası. Bu yanlış. Yani bir öğretmen bile öğrencisini tanımak için üç beş seneye ihtiyacı var. Bu yanlış. Ha o kararı verirken tabii ki insan şaşırabiliyor. İnsan ya yanlış karar vermişim, doğru insan o değilmiş diyebiliyorsun. Eğer bu maksatla bir şeyler yapıyorsan amenna, ama yok işte onu da idare edelim, bu da tamam, işte bunun da gönlünü alalım, şunu da şey yapalım falan. Böyleyse yazık bize ya. Bu, bu değil. Bunun olmaması lazım.
Eğer bu değişikliklerin sebebi buysa ben üzülürüm. Bu samimi gelmez bana. Ama yok der, eğer der yani desen ki bana samimi bir şekilde ya yaptık mı yanlış, ben onu öyle bilmiyordum. Daha akıllı, daha derli toplu biliyordum ama olmadı. Bu daha samimi. Ha bunun siyasi ağzı bu değil tabii. Bunu kalkıp böyle diyemezsin. Kimseye de bir şey demek zorunda değilsiniz. Öyle bir şey de yok. Haşa. Sonuçta seçilmiş insanlarsınız. Seçilmiş insanların verecekleri kararlara da bir şekilde seçenler uymak zorundadır. Yıllarca anlatılan demokrasi geyiği bu değil midir? Ama eğer ki gerçekten kendi kendinize yatağa girdiğiniz zaman ben doğru kararları veriyorum, doğru şeyleri yapıyorum diyorsanız amenna, başımızın üzerinde yeriniz var. Aldığınız kararların arkasında duracaksınız. Yaptığınız şeylerin arkasında duracaksınız. Biz de size destek olacağız her zaman. Sonuçta biz bunu her zaman kabul ediyoruz. Aynı geminin insanlarıyız. Gemi batarsa başka gemi yok. Bize kimse hadi gelin bu gemiye falan demeyecek. Demeyecek yani, bunu biliyoruz. Ama gemiyi batırmak için özellikle uğraşan insanlar varsa Allah bildiği gibi yapsın onları da, başka da bir şey demiyoruz. Bir şekilde şu dönemi atlatmamız lazım. Yani bir sene geçti. Çünkü sistem büyük, global sistem, yani dünya düzeni bunu istiyor. En az bir sene, bir buçuk sene, ya harcadığı parayı düşündüğü zaman bir sene daha böyle geçecek. Bu dönemleri atlatmamız gerekiyor sabrederekten. Çok fazla kendimizi abartmadan, kasmadan, böyle çok fazla oraya buraya zıplamadan bir şekilde bu dönemi de geçmemiz gerekiyor. Önemli olan insanları bilinçlendirip gerçekten, gerçekten dışarıda olması gereken insanların dışarıda olmasını sağlayıp onun dışındakilerin dışarıda boş boş gezmelerini engelleyerekten. Bunun için cezai şart, bak para olmuyor. Evet, altmış beş yaş üstü ayrı yalvarıyor, beni niye göndermiyorsun dışarı? on sekiz yaş altı ayrı yalvarıyor, ben çok bunaldım, gezmem gerekiyor. İşte dışarıda ben çok bunaldım diyor, bilmem. Evde vakit geçiremiyor bu insanlar. Bu insanlar zamanlarını kaliteli vakit olaraktan harcayamıyorlar. Harcayamadıkları için, çünkü kendilerini yetiştirmek, yani YouTube denilen bir geyik var. Sen YouTube'da yani bir gün içerisinde oturup yabancı dil bile öğrenebilme şansın var. Bunları bu şekilde kullanmak yerine parmakla boş geçiyorsun. Teknolojiye sahibim diyen bir tip var ama bu tip sahip olduğu teknoloji şu veya şu parmak.
Ekran geç on saniye. Bu sahip teknolojiye. Ama teknolojiye sahip olmak o değil ki abi. Teknolojiye sahip olmak, teknolojiyi kullanabilmek, oradan bir atıyorum programlama dili öğrenebilmek veyahut da bir şeyin nasıl yapılırı öğrenmek veyahut da atıyorum bu teknolojiye sahip. Diğer kısmı asıl teknolojiye sahip olmak kısmı bizim yaptığımız. Yıldız Bilgisayar iki garaj teknoloji. Yazılımlar, kodlar, işte mobil application'lar, bunlar üzerine uğraşmak, siber güvenlik, bunlar üzerine bir şeyler yapabilmek, teknolojiye sahip olmak budur. Parmağı şöyle açtığın zaman bu parmak içerisinde açarken içindeki piksellerin dağılımından dolayı sana o ekran görüntüsünün büyüyüp küçüldüğünü bilmektir teknolojiye sahip olmak. Yoksa parmağı açınca resim büyüyor lan. Bu teknolojiye sahip olmak, teknolojiyi kullanmak anlamına gelmiyor. Bu teknolojinin bir e, kullandığı bir trip olmak. Bu, bu, bu demek yani. E bunlar bunları kullanabilmeyi öğretmek lazım. Yani şurada yaptığın bir şeyde, bizim şu anda yaptığımız şeyde mesela gündeme ait yaptığımız bu konuşmalarda sana eğer ya abi hiçbir şey yapmadın, aç ağaç oymacılığının nasıl yapıldığını öğren. Bak o anlatıyor. Var bunlar. Al bir tane ağaç, bir tane bıçak al, oturduğun yerde ağacı oy. Veyahut atıyorum su işleme, su, su, ebru sanatı nasıl yapılır? Böyle bir tepsinin üzerine işte boyaları döküyorsun. O boyalardan dokunaraktan şekiller verip kağıdı. Bunları öğren. Vaktini kaliteli geçir. Hiçbir şey yapamadın. beş yaşında, dört yaşındaki çocuğunla otur matematik, dördüncü sınıf matematik çalış. Sanki onu öğretiyormuş gibi ama kendini öğret. Vakti kaliteli geçirmek budur. Çocuğunla kaliteli vakit geçirmek. Böyle şeyler yapacaksın, mecbursun. Çünkü bir sene, bir buçuk sene daha seni dışarıda istemiyorlar. Hava almanı da istemiyorlar. Havanı evinin önünde al. Balkonuna çık, pencereni aç. Ki zaten bunları yapmaya başladığın zaman dışarıda boş boş gezmenin hava almak olmadığını anlayacaksın. Ha başka insanlar o kaliteli ortamlarda seninle aynı duygulara sahip, aynı şeyi paylaşan insanlarla kaliteli ortamı zaten dijital platformlarda kuracaksın. Lütfen. Devletin yapması gereken burada biraz daha bu vaka sayılarıyla alakalı kısıtlamalara biraz daha sert tedbirler alması gerekiyor. Çünkü gerçekten insanlar ben abi çok bunalıyorum, çok sıkılıyorum ayaklarına çok saçma sapan şeylere gidiyorlar. Her gün üç yüz dört yüz kişi ölmeye başladı sırf bu hastalıktan ötürü. Bakın hiç kimse yokken bile kendi çevremizde en az üç beş kişi hasta olmaya başladı. Geçen altı ay veya bir sene öncesine kadar buradan bile yıllık ortalamanın veyahut da bulunduğun çevredeki ortalamanın ne kadar çok değiştiğini, senin çevrende bu oluyorsa herkesin çevresinde bu oluyor. Herkesin on kişisinin üç dördü hasta. Bu geçen seneye göre yüzde otuz, yüzde kırk herkes için arttığını gösteriyor. Toplamda da bunun bu şekilde arttığını gösteriyor. Lütfen Milli Eğitim Bakanlığı'nda mutlaka sınavlar konusunda mutlaka böyle düzenli planlı bir program yapması lazım. Ha yapmıştır, bunu paylaşmıyordur. Neden? Çünkü salınmasın, ortalığa anlatılmasın. Öğrenciye bir ay sonrasının sınavı iptal dersen o öğrencinin kendi hakikaten bunlar var denmesin. Bence de denmesin. Ama bunun programının olunduğu bilinsin. Bizde bu program var. Biz bu programa uyacağız. Bu. Ama gerçekten anlamlı ve düzenli ve düzgün bir program olsun. Lütfen. Bu çok önemli. Senin kendine olan güvenin bizim sana olan güvenimizi arttırıyor. Bunu sakın unutma. Biz kim miyiz? Biz Garaj Tayfa Garaj Teknoloji olaraktan Yıldız Bilgisayar'da okuyan Mustafa Şentürk ve etrafında teknoloji konuşmasını seven insanların oluşturduğu bir topluluğuz. Bu kanalımız üzerinden de Garaj Tayfa'nın gündemdekiler kısmını anlatıyoruz. Gündeme dair bildiklerimizi, bilmek istediklerimizi, bilinenleri paylaşıyoruz diyelim. Bu kadar. Yaptığımız bu. Dikkat edin kendiniz. Hadi görüşürüz. Peace.